Merhaba arkadaşlar. Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Masamızda arkadaşlar TÖDER'in TYT deneme sınavı var. Onu çözeceğiz. Deneme için arkadaşlar normal bir deneme olduğu söylenebilir. Zaten TYT'de ÖSYM'de çok zorlamıyor yani. Aşırı zor sorular çözmenin de çok bir anlamı yok aslında. Hemen başlayalım. İşaretli azot içeren bir besi ortamında çoğaltılan bir mantar türünden elde edilen moleküllerin hangilerinde işaretli azot bulunması beklenir? Önce arkadaşlar hangileri mantarda bulunabilir ona bakalım. Bir de hangilerinde azot bulunur ona bakalım. Şimdi arkadaşlar kitin biliyorsunuz mantarların çeperinde var. Çeperinde bulunuyor ve kitin nedir arkadaşlar? Polisakkarittir biliyorsunuz. Karbonhidrat yani polisakkarit. Yalnız kitinin diğer polisakkaritlerle yani nişasta, glikojen ve selülozdan farkı neydi? Bunda azot elementi vardı. Dolayısıyla hem mantarda var hem de yapısında azot var. Polipeptit dediğimiz nedir arkadaşlar? Protein değil mi bu? Protein. Proteinler, mantarda protein tabii ki var. Protein sentezi de yapıyor. Ve yapısında arkadaşlar aynı zamanda azot da bulunuyor. RNA zaten sentezliyor. RNA da var bunda değil mi? RNA'da ne var? Azotlu organik bazlar var değil mi? Adenin, guanin, sitozin, urasil falan. Dolayısıyla arkadaşlar bunda da nedir? Azot vardır diyebiliriz. Şimdi bize diyor ki bu işaretli azot hangilerinde bulunabilir? Üçü de arkadaşlar mantarda var ve yapılarında hepsinde azot bulunduğu için tamamında işaretli azota rastlanabilir diyoruz. Sitoplazmada bulunan özel proteinlerin aralarında bağlar kurup birleşerek oluşturduğu tüpsü ve ipliksi yapılara hücre iskeleti denir. Hücre iskeleti mikrofilamentler, arafilament ve mikrotübül adı verilen yapılardan oluşuyor. Üç çeşit arkadaşlar bu. Bu nerede anlatılıyor? Hücrede arkadaşlar sitoplazmadaki yapılar işte organellerin devamında hücre iskeleti de anlatılıyor. Diyor ki hangisinde görevli değildir bu hücre iskelet elemanlar? Bir hatırlayalım isterseniz bir ufak. Üç çeşit arkadaşlar hücre iskelet elemanımız vardı. Neydi? Mikrofilamentler vardı. Mikrofilamentler. Bunlar ne işe yarıyordu? Bunlar arkadaşlar aktin yapısını oluşturuyordu. Yani kas kasılmasında görev alıyordu. Ondan sonracığıma boğumlanma değil mi? Mesela bakın hayvan hücresi şöyle boğumlanıyor ya. Boğumlanırken işte buradan arkadaşlar çekiştiren iplikler bunlar mikrofilamentlerdi. Yani boğumlanmada görev alıyor hücre bölünmesinde hayvan hücrelerinde. Onun yanında arkadaşlar yalancı ayak oluşumunda işte endostoz, egzostoz da falan bakın şöyle düşünün. Hücreyi alırken iyi de burası nasıl içe doğru çekilerek burası dışa doğru itiliyor. Şunlar yalancı ayak diyoruz ya bunlara değil mi? Burada arkadaşlar ne var? Buradaki iplikler, sitoplazmadaki iplikler görev alıyor. Yalancı ayak oluşması diyelim. Yalancı ayak oluşumu.
Bunlar arkadaşlar görev aldığı söylenebilir mikrofilamentlerin. Ne var bir de? Ara filamentler var. Ara filamentler. Bunlar arkadaşlar daha çok işte çekirdeğin ve organellerin sabitlenmesi, çekirdeğin kafeslenmesi filan. Çekirdeğin ve organellerin sabitlenmesi diyebiliriz. Bir de ne vardı? Mikrotübüller vardı. Mikrotübül. Mikrotübül. Bunlar neydi? İşte hücre bölünmesi sırasında oluşan iğ iplikleri vardı ya. Yani kromozomların yer değiştirmesinde görev alıyorlar. Kutuplara çekerken kromozomların yer değiştirmesi. Aynı zamanda arkadaşlar bunlar sillerin ve kamçıların yapısına katılıyordu. Sil ve kamçıların yapısına katılıyor idi diyebiliriz. Organellerin de arkadaşlar yer değiştirmesi sentrozomun da yapısına katılıyor idi bu mikrotübüller. Bakalım endostoz ve egzostoz arkadaşlar dediğimiz gibi bu yalancı ayak oluşumu falan burada görev aldığı söylenebilir. Organellerin sitoplazma içerisinde yer değiştirmesinde işte organellerin yer değiştirmesinde mikrotübüllerin görev aldığı söylenebilir. Hücre zarındaki fosfolipitlerin oluşumu diyor. Arkadaşlar bu fosfolipid sentezinde filan burada tabii ki bunların fonksiyon olduğunu söyleyemeyiz. Sil ve kamçıların arkadaşlar oluşumunda görev alıyorlar. Çekirdeğin ve organellerin yerinin sabitlenmesinde dedik görev alıyorlar. Cevabımız Ceyhan olacak. Canlılar sınıflandırmasında kullanılan kategoriler ve bu kategoriler arasındaki hiyerarşi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Hiyerarşi ne demek? Ast üst demek. Yani üstteki birim, alttaki birim yani anlamında. Önce arkadaşlar birimleri bir yazalım. En üstte ne var arkadaşlar? Alem. Sonra şube. Sonra sınıf. Sonra takım. Sonra familya yani aile. Sonra cins ve tür geliyor. Ne diyor A'da? Diyor ki bir türdeki bütün bireylerin diyor cinsleriyle, bakın türleri eğer aynıysa iki canlının üst birimleri tamamen aynı olacak. Cinsleriyle sınıflandırma basamaklarında bulundukları diyor diğer üst basamaktaki kategoriler aynıdır. Evet, hem cinsleri aynıdır hem de arkadaşlar bütün üst birimleri nedir? Basamakları aynıdır. Bunu söyleriz. Filogenetik sınıflandırmada benzer takımlar diyor familyalar oluşturur. Bakın benzer familyalar yani aileler değil mi? Aynı takımda bulunurlar demesi lazım. Benzer takımlar familyalar oluşturmaz. Zaten takımlar familya oluşturmaz yani. Familyalar takımlar oluşturuyor. Bu yanlış oldu. Aileden diyor şubeye doğru gidildikçe bakın. Aile yani familyadan, aileden şubeye doğru gidildikçe bakın yukarı doğru gidiyorsunuz. Üst birime doğru gidiyorsunuz. Genetik benzerlik artarken Benzerlik azalıyor. Bakın dikkat edin. Yani iki aynı tür canlı birbirine daha çok benzer. Alemdeki herhangi iki canlı arkadaşlar birbirine daha az benzer. Diyelim ki iki tane kedi, yani aynı tür canlının benzerliği var. Bir de diyelim ki kediyle ıstakozun benzerliği var. Yani benzerlik, akrabalık ne yapıyor? Tabii ki aleme doğru azalıyor. Dolayısıyla genetik benzerlik azalır demesi lazım. Gen çeşitliliği artar. Yani alemde tabii ki daha çok canlı, çeşitli canlı olduğu için genetik çeşitlilik de artmış olur. Bu da yanlış oldu. Türün diye adlandırılmasına kullanılan ilk sözcük tanımlayıcı adı olup ikincisi diyor cins adıdır. Arkadaşlar tam tersidir değil mi? Bakın şöyle. Mesela bir örnek yazalım. İşte Felis tigris. Buradaki arkadaşlar birincisi nedir? Canlının bulunduğu cins basamağını belirtiyor. İkincisi arkadaşlar tamamlayıcı addır. Bunun tamamı nedir? Tür adıdır. Buna cins, buna tür sakın demeyin, sorularda yamulursunuz yani. Dolayısıyla ne diyor bize? Bakın ilk sözcük tanımlayıcı diyor. Hayır, tanımlayıcı ikincisidir. Birincisi cinstir. Bu yanlış oldu. Filogenetik sınıflandırmada diyor taksonlar, yani bu sınıflandırma birimlerinden bahsediyor. Bir araya gelerek alemden türe doğru giden dereceli bir gruplandırma oluşturur. Bakın sınıflandırma basamakları arkadaşlar bir araya gelerek bir üst birimi oluşturuyorlar. Dikkat edin. Takımlar bir araya gelerek sınıf oluyorlar. Sınıflar bir araya gelerek şube oluyorlar. Şubeler bir araya gelerek alem oluyorlar. Bunu arkadaşlar tam tersine demesi lazım. Türden aleme doğru giden bir gruplandırma oluşturuyorlar. Bu da arkadaşlar yanlış oldu. Cevabımız Adana olacak. Bir hücrenin yaşam döngüsünde kromozom sayısının değişimini gösteren grafik aşağıdaki gibidir. Bakın arkadaşlar kromozom sayısı ne yapmış? Burada artmış anafaz evresinde. Bunu arkadaşlar hatırlayın. Bunun da üzerine çok durduk. Bakın diyelim ki şöyle bir hücre düşünün. Bakın metafaz evresinden bahsedelim önce. Şöyle direkt yine çizelim bunları. Diyelim ki arkadaşlar iki kromozomlu bir hücre bu yani. İki kromozomlu bir hücre ve biz şu anda neyi ayırıyoruz? Kardeş kromatleri ayırıyoruz. Bakın şurada kaç kromozom var? 1, 2 hangi evre bu? Metafaz evresi. Ekvatora dizilmiş bunlar. Bakın tek sıra halinde. Mitozda zaten kardeş kromatları ayrılır ya da mayoz 2'de. Metafazı böyle görünüyor. Kaç kromozom var? 2. Sonra ne oluyor bakın? Kardeş kromatları ayırdığımız zaman bakın anafazı nasıl görünecek? Bakın şu kardeşi buraya çektik. Şöyle. Bu kardeşi de bu tarafa çekince ne oldu? Bakın kromozom sayısı anafaz evresinde ne oluyor? Geçici olarak tabii ki iki katına çıkıyor. Bakın bu da aynı şekilde. Kaç kromozom var şimdi? 1, 2, 3, 4. Sentromer sayıyoruz biliyorsunuz kromozomları sayarken. Bakın anafaz evresinde kromozom sayısı 4 oldu.
Telofazda tabii böyle kalıyor. Sonra böldüğümüz zaman tekrar ne oluyor? İki kromozomlu hücreler oluşacak sonunda. Bize ne diyor burada? Hangisinde kardeş kromatlar ayrılarak kromozoma dönüşür? İşte arkadaşlar kardeş kromatların ayrıldığı yani anafaz evresinden bahsediyor ve burada kardeş kromat olarak adlandırdığımız bu yapılar artık ayrılınca ne oluyor? Her birisi birer kromozom muamelesi görüyor. Kromozoma dönüşmüş oluyor aslında. Kromozom olarak adlandırılıyor. Nerede olur? Anafaz evresinde olur. Mitozda olur ya da mayoz 2'de olur arkadaşlar. Kardeş kromatların ayrılması ve bu evrelerde kromozom sayısı geçici olarak iki katına çıkar diyebiliriz. Bir diğer sorumuz arkadaşlar soy ağacı sorusu. Bir ailedeki bireylerin kan grubu ve RH faktörü yönüyle fenotipleri aşağıdaki soy ağacında verilmiş diyor. Buna göre üçüncü çocuğun 0 RH negatif, yani bunun 0 RH negatif olma ihtimali soruyor bize. Tabii ki bundan önce bizim anne babayı bulmamız lazım. Şimdi bakalım arkadaşlar, negatifmiş, RH negatif. Şimdi RH'ta biz neye bakıyoruz? RH pozitifse büyük R büyük R büyük R küçük R olacak. Yani bunlar RH pozitif oluyorlar. Çünkü pozitiflik geni baskın. Küçük R küçük R olduğu zaman arkadaşlar RH negatif oluyor. RH negatif olanları zaten yazabiliyoruz değil mi? Küçük R küçük R. Bakın şurada nedir? Küçük R küçük R. Pozitifler ise arkadaşlar bunlar ya büyük R büyük R'dir ya büyük R küçük R'dir. Bakın şuna bakarak zaten şimdi anne pozitif ya. Pozitif ama hangisi? Heterozigot mu homozigot mu? Buna bakarak bakın küçük R'nin birisi buradan gelmiş çekinik gen. Diğeri de buradan gelmesi gerektiği için burası ne olacak tabii ki? Heterozigot olacak. Anne babanın arkadaşlar genotipini bulmuş olduk RH bakımından. Bunu bulmaya gerek yok ama bulalım bakın. Demek ki arkadaşlar pozitif olduğuna göre buradan pozitiflik geni gelemeyeceği için buradan negatif geni almış. Demek ki buradan da arkadaşlar baskın geni almış ki bu da nedir? Pozitif olmuş. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şimdi B grubu ama BB mi B0 mı? A grubu ama A mı A0 mı? Biliyorsunuz genotipleri bir hatırlatalım. A ya da A0 olduğu zaman birey A grubu oluyor. BB ya da B0 olduğu zaman birey B grubu oluyor. AB eş baskın olduğu için A ve B genlerini taşıyan AB grubu oluyor. İki tane sıfır geni taşıyan da arkadaşlar sıfır grubu oluyor. Sıfır çekinik biliyorsunuz A ve B karşısında. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bu birey ne olmuş? B grubu olmuş. Bu birey A grubu olmuş. Şimdi burası BB midir? B0 mıdır? Bakın bir kere zaten bu bireye buradan B'nin geldiğini söyleyebiliriz değil mi? Buradan B genini almış. Belli. Burada B geni yok zaten. Peki burası A olsaydı. Arkadaşlar burası A olsaydı buradan AB ya da işte bunda 0 olduğunu düşünürsek A oluşurdu. Yani B grubu oluşmaz. Demek ki burada arkadaşlar ne olması lazım? A0 olması lazım. Aynı şey arkadaşlar şunun için de geçerli bakın. A geni buradan gelmiş belli. A'yı buradan almış. Buradan da arkadaşlar burası BB olsaydı ne olurdu? Buradan AB ve B grubu oluşurdu. A grubu oluşmaz. Dolayısıyla ne olması lazım? Buradan da B0 olması lazım. Ne oldu şimdi biz anne babanın arkadaşlar genotiplerini bulduk. A0, B0, büyük R, küçük R, küçük R, küçük R. Şimdi ne yapacağız? Kan grubunda arkadaşlar AB olmakla RH olmak arasında bir bağlantı yok. Yani genler bağımsız. Dolayısıyla bak burada da vermiş, bakın dikkat edin. Dolayısıyla ne yapacağız? Bunu ayrı ayrı çaprazlayıp sonra birlikte olma ihtimallerini çarparak bulacağız. Bir kere A0 ile B0'ı bir çaprazlayalım. A0 ile B0'ı çaprazlıyoruz. Ne oluşabilir buradan? AB, A0, B0 ve 0, 0. Bize neyi soruyor? 0 olma ihtimali. Yani 1 bölü 4. Bir de RH'a bakalım. Büyük R, küçük R, küçük R, küçük R burası. Bunu da çaprazlayalım. Büyük R, küçük R ile küçük R, küçük R. Homozigotu tek düşünebilirsiniz. Oran değişmez. Buradan ne gelir arkadaşlar? Büyük R, küçük R ile küçük R, küçük R gelir. Yani bundan iki tane, bundan da iki tane gelme ihtimali var. Ne oldu? Bize neyi soruyor? Negatif olma ihtimali soruyor. Bu nedir arkadaşlar? 1 bölü 2, yani 2 bölü 4, 1 bölü 2. Buna çarpacağız. Ne oldu? 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 2, 1 bölü 8 oldu. Yalnız dikkat edin, kız ya da erkek olma ihtimali deseydi bize, o zaman bunu ne yapmamız gerekiyordu? 1 bölü 2 ile bir daha çarpmamız gerekiyordu. Kız ya da erkek olma ihtimalini bulmak için. Son sorumuz arkadaşlar besin piramidi ile ilgili. Bir ekosistemdeki canlıların besin piramidindeki trofik düzeyleri aşağıdaki gibidir diyor. Bunların her birine biz ne diyorduk? Trofik düzey diyorduk değil mi? Üretici arkadaşlar birinci trofik düzeyde yer alıyor. Birinci tüketici ikinci trofik düzeyde yer alıyor. İkinci tüketici üçüncü trofik düzeyde yer alıyor. Bunlar arkadaşlar dikkat edin sorularda. Hangisi yanlıştır diyor. Birey sayısı arkadaşlar üreticiden tüketiciye doğru birey sayısı azalır demesi lazım. Yanlış oldu. Biyokütle arkadaşlar azalır. Zaten azalan bir şey arkadaşlar sen piramit olarak gösteririz. Dolayısıyla arkadaşlar bu şekilde piramit olarak gösterilmesinin nedeni zaten biyokütledir. Biyokütle ne yapar? Gittikçe azalır. Aktarılan enerji ne yapıyor? Azalıyor. Neden azalıyor arkadaşlar? Onu da söyleyelim. Ya atıklarda birikiyor, atık maddelerde birikir ya da ne olur arkadaşlar? Isı olarak atmosfere yayılır. Isı olarak yayılır. O yüzden aktarılan enerji azalır. Bu doğru. Enerji kaybı artar. Zaten arkadaşlar aktarılan enerjinin azalması nedeni enerjinin kaybolmasıdır zaten. Bu da doğru. Zehirli madde birikimi ne oluyor arkadaşlar? Üreticiden tüketiciye doğru artıyordu. En sondakinde arkadaşlar dokularda birikme özelliği olan maddelerin birikimi en fazla olur. Dolayısıyla 1 ile 5 ne olmuştur? Yanlış verilmiştir. Arkadaşlar videoları beğenip yorum yazmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.